İmam Efendi'nin türbesinde yaz. Şelalede güneş, ışık, renk ve ses. Duvarlar bembeyaz, gönül bembeyaz. Can desen, titreyen bir anlık heves. Konuştukça ipek, nurdan perdeler. Uçuşur, katlanır, savrulup gider. Bazen ihtimal ki Tuba dalına takılır, dizilir, şiir oldu der. Bekir Sıtkı belli, Erdoğan bir er. Gönlü haşirlerde, Livaül Hamd'de. Mısralarda şavkı hep birer birer. Hasretin gözyaşı bir nurlu ukde. Cennet dökülürse dudaklarından tuhaf, lezzetini yaşıyor gibi. Ecel uzaklardan sessiz el etse, Bekir Sıtkı coşup koşuyor gibi. Sırrını bulmuş ki hu deyip akar, gayrisi çöllerde bir garip gölge. Ölüm çıksa gelse sevinçle bakar. Er gelmiş, er ölmüş o nurlu bilge. İmam Efendi'nin türbesinde yaz. Şelalede güneş, ışık, renk ve ses. Duvarlar bembeyaz, gönül bembeyaz. Can desen titreyen bir anlık nefes.